Özellikle son 5 pandemi sonrası dünyada iki tane şey çok önem kazandı ve savaşa dönüştü. İki tane zincir. Bir, tedarik zinciri.
Evet.
Tedarik zincirinin hiçbir zaman kırılmaması lazım, üretime devam edebilmek için. Bir o önemli bir problem oldu. İki, yetenek zincirindeki kırılmalar. Yeni çalışma modelleri, uzaktan çalışma modelleri. Hani bir mühendis günün 8 saati doğuya uzaktan çalışmayla, günün 8 saati batıya çalışabilir.
Evet.
Artık çok fiziksel bağımlılık olmadığında, uzaktan çalışma modelleri olduğunda bu yetenek savaşları daha da hızlandı.
Hı hı.
Ve dünya aslında yeteneği fark etti. Şu anda dünyadaki bütün, sadece Türkiye'de değil, dünyada bütün şirketlerin yönetim kurulu toplantılarında bir finans konuşulur, iki tedarik, üç insan yetenek.
Yeteneği.
Çünkü yeteneğin devamlılığı, sürdürülebilirliği çok kıymetli. Ve yetenek için de benim şöyle bir ifadem var. Yeteneği seçmek anlıktır ama keşfetmek bir ömür boyu sürer. İnsanı da öyledir. Biz hayatımıza gelen bütün insanları, eş olur, arkadaş olur, iş arkadaşı olur ya da işte herhangi birini anlık seçeriz aslında. Ama onu keşfetmek ömür boyu böyle bir yükümlülüğümüz var. Ne zaman insanı keşfetmekten vazgeçeriz, o zaman ilişki iletişimler sonlanıyor aslında. O yüzden yeteneği sadece seçmek önemli değil, yeteneği keşfetmek, farklılığını ortaya koymak, doğru tespit etmek.
Çok doğru.
Çünkü hepimizin yapabildikleri var, bir de yapmak zorunda oldukları var. Yani elimizden geleni yapıyoruz ama gücümüzün yettiğine, gönlümüzün çektiğine, her açıdan yeteneğe bakmak lazım. Çünkü gençlerimiz artık şunu bekliyor. İş hayatına biz gençlerimizi kattığımızda eskiden biz şunu yapardık. Birini alırdık, işte genci işi geliştirmesini beklerdik. Şimdi gençlerimiz şunu soruyor. Bana verdiğiniz iş beni geliştirecek mi?
Hmm.
Artık tartışma konusu farklı noktaya gitti.
Kendine katma değeri olacak mı?
Aynen öyle. Yani artık beni geliştirecek mi?
Beni geliştirecek mi diyor.
Yani ben işi bir yere taşıyacağım ama işte beni alıp bir yere taşıyacak mı? Bu muazzam bir soru. Bu bizi de geliştiriyor. Başka neye bakıyor? Eskiden biz hala öyle bakıyoruz. İşte gençleri işe alıyoruz. Kuruma bağlılığını ölçüyoruz. Şimdi gençler şunu söylüyor. Biz diyoruz ki gençler kurum için ne kadar fedakarlık yapabilir? Şimdi gençlerimiz diyor ki bu kurum benim için neler yapabilir? Hangi imkanları sağlayabilir? Ne kadar fedakarlık sağlayabilir? Bakın tartışma zemini farklılaştı. Ve biz bunu anlayamazsak işimiz gittikçe zorlaşacak.
Doğru.
Biz eskiden gençlerimizi alıp işe oryante ediyorduk. Şimdi gençler öyle iyi ki işi gençlere oryante etmeye çalışıyoruz. Bu değişimi, dönüşümü anlayan bütün ülkeler, bütün organizasyonlar artık yeteneği seçme, doğru yeteneği doğru yetkinliklerle donatma, içeride tutundurma, geliştirme ile ilgili çok farklı gençlik programları düzenliyorlar.